Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabalarımızı saracağız. Arkadaşlar, bu ıslak Sevda, Deniz, Akın, Adem, Havva, Dila, Dicle, Durnur, Dino, Evin, Ali, polis, bunun adı neydi? Bahar, erkek ismi neydi? Muhammed Ali, kız ismi Evin, erkek ismi Halil, kız ismi Sevda. Arkadaşlar, haydi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Haydi. Sağlıcakla Allah'a emanet. Allah'a emanet. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.